Gözümden yaş geldi.
Neredesin? Abi az önce gülüyordum, tamam mı? Normal insan gülüyor ya. Gülerken şöyle oluyorsun ya. <laughs> Hani bu esnada Melike'ye sarılıyordum. Bak. Bak. Şu. Benim ağzıma gir. Gırtlağıma kadar kusuyordum ya. Kusuyordum. Melike anlamadı. Arkasından şöyle çıktım bak.
Gözlerim. Ay.
<laughs> Aşkım ağlıyorsun, duygulandın.
Ay çok komik. Bak böyle olmuş. Bana sarıldı, geriye doğru gidiyordu.
<laughs> Geldi frekans.
Sonunda can verdiler sandım.